Merhaba magazin severler. Bugün beş Mayıs Çarşamba. Gene bir sokağa çıkma yasağı, gene biz evlerdeyiz. Ee, ve sizlere bu videomuzda dünün gelişen olaylarından derlediğimiz bir kısa haber turu sunacağız. Burada başlıklarını ve fotoğraflarını gördüğünüz haberlerin detaylarını her zaman olduğu gibi magazinkolik nokta com sitemize girerek e, detaylı olarak öğrenebilirsiniz. Ben sözü fazla uzatmadan hemen e, videomuza geçeyim. E, dünün en çok okunan haberi Esra Erol'da programında e, konulardan bir tanesi e, sevgilisine kaç-, kaçan bir kadının sevgilisinin katil çıkmasıyla ilgiliydi. Cinayet işlemiş olmasıyla ilgiliydi. Bu dünün en çok okunan haberi oldu sizler tarafından. Dünün en çok okunan ikinci haberi ise üzücü bir haber. Seversiniz, sevmezsiniz. Seveni vardır, sevmeyeni vardır ama bir anne neticede bir annesini kaybetmiştir. Sevgili Murat Övüç dün e, ciğerim yanıyor diyerek bildirdi ve annesini sonsuza uğurladı. Bu da dünün en çok okunan ikinci haberi oldu. E, gün geçmiyor ki koronavirüssüz bir haber olmasın. E, tabii ki dün de vardı. E, Hafsanur Sancaktutan, e, Son Yaz dizisinin Hafsanur Sancaktutan adlı oyuncusu dün koronavirüse yakalandığını açıkladı. E, ve ekip karantinaya alındı. Ali Altay dahil e, ekip karantinaya alındı ve dizinin çekimlerine bir süre ara verildi. Ee, Özcan Deniz, gelinim sana söylüyorum, kızım sen anla gibi bir laf vardır ya hani, tam tersi aslında, ben öyle söyledim. Ee, Feyzi Haktan hakkında annesiyle dertleşmiş ve bazı şeyler söylemiş. Bu da ilginç bir haberdi. Atiye dizisi e, özel bir şey için çekilen, e, dijital platform için çekilen Atiye dizisi e, biliyorsunuz e, telif davasına uğramıştı. E, yazarı e, başka birisi olduğunu iddia ederek dava açmıştı. E, onunla ilgili bir haber var. E, Türkiye'nin ünlü şeflerinden C Z N Burak, Hatay Medeniyetler Sofrası'nda sahibidir kendisi. Şu anda Dubai'de bir e, mekan açtı. E, Dubai'deki mekanında bir bin iki yüz tane drone ile birlikte bir drone show gerçekleştirmiş. Gökyüzüne e, Burak Show yazdırmış. Burak C Z N Burak yazdırmış. E, başarıdır. Parası kendinindir. Kendi kazanmıştır. Hakkıdır. E, biz de size bunu videosuyla beraber sunduk.
Efendim Michelle Morreno diye biri var. Bilmiyorum izlediniz mi? üç yüz altmış beş diye bir film var. Özellikle bizim Türkiye'deki genç kadınların hakikaten hasta oldukları bir tip. E, bu kişi e, bir şarkı yaptı. E, aslında oyuncu olmasına rağmen bir şarkı yaptı. E, ve e, Türkiye'ye geleceğini söyledi. E, Michelle Morreno e, en kısa zamanda Türkiye'de olacakmış. E, hayranlarına şimdiden belirtelim. Efendim, iki tane boşanma haberimiz var üst üste. Bunlardan bir tanesi dünyanın en zengin insanı olan Bill Gates. Hani şu her gün bir milyon dolar harcasa parasını bitiremeyecek olan adam. Melinda Gates'ten boşanıyor. Ee, iyi güzel. Fakat bu boşanmanın ticari bir boşanma olduğu söyleniyor. Vergiden kaçmak e, yönünde bir boşanma olduğu söyleniyor. Efendim günün ikinci e, boşanma haberi ise e, Türkiye'de birçok televizyon kanalının sahibi olan e, National Geographic gibi, e, çocuk kanalları gibi birçok kanalın sahibi olan Esra Oflaz Güvenkaya, eşi Ziya Güvenkaya'dan e, boşanma haberi. Bu da günün ikinci boşanma haberiydi. Survivor iki bin yirmi birde kartlar yeniden karılacak. Evet. Son olarak Acun Ilıcalı zaten söylemişti. Biz de size bunu bildirmiştik. Demiştik ki bir tane kız yarışmacı elenirse bu hafta takımlar karışacak. Yeni takım, iki takım oluşacak demiştik. Ve e, öyle de oldu. Tenisçi olan e, kızımız elenince şimdi takımlar yeniden kurulacak. Bakalım bu akşam o açıklanacak. E, Burak Sergen uzun zamandan beri koronavirüsten dolayı biliyorsunuz hastanede yoğun bakımda yatıyordu. E, hatta entübe edilmişti. Oğlu bugün güzel haberi verdi. E, makineden çıktığını e, söyledi ve normal kendi haliyle nefes almaya başladığını söyledi. Bu sevindirici bir haberdi. Biz şimdiden geçmiş olsun diyoruz kendisine. E, boşanma değil ama boşanma gibi bir haber. Hande Soral e, eşi İsmail Demirci ile beraber üç yıllık evliyiz ama iki yıl görüşemiyoruz diyor. E, çünkü ikisi de çok yoğun ve e, sürekli dizilerin e, sevilen insanları, oyuncuları. E, o yüzden hiç boş kalmıyorlar. E, ve evliliklerinde de görüşemiyorlarmış. Bu da öyle bir haber. Efendim dün, e, bugün akşam e, ekranlara gelecek olan üç tane dizi. Bunların size fragmanlarını ve bölüm özetlerini veriyoruz her zamanki gibi. E, fragmanları ve bölüm özetlerini sitemizde izleyerek daha e, detaylı olarak izleyebilirsiniz. Daha bilgili olarak izleyebilirsiniz dizileri. Nedir bu diziler? A T V'deki Kuruluş Osman, Fox'un dizisi Masumiyet ve T R T bir'in e, dizisi Benim Adım Melek. Bu akşam ekrana gelecek olan diziler. Bir başka dizi haberi bu akşam oynayacaklardan değil, yeni çekilen bir dizi, yeni bir tarih filmi çekiliyor. E, Bozkır Arslanı Celaleddin isminde e, yeni bir film çekiliyor. Onun haberini sitemizde okuyabilirsiniz. Efendim, Radyo Boğaziçi her sene e, müzik ödülleri düzenliyor biliyorsunuz. Bu seneki adayları da açıkladı. Sitemizde okuyabilirsiniz sorunu. Ve bütün Türkiye'yi ilgilendiren, bütün dünyayı ilgilendiren bir haber. Herkesin başında olan bir dert. Şarj sorunu, telefonlarımızın şarj sorunu. Japonlar bir çalışma yapıyorlarmış, yapmışlar. Eğer bu çalışma hayata geçirilirse artık şarj sorunu diye bir şey kalmayacak. Ben sözü fazla uzatmadan sizi videomuzla baş başa bırakmak istiyorum. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir gün diliyorum. Ama lütfen Instagram'da bizi takip etmeyi, YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Yarın görüşene kadar hoşça kalın.